Cuma günü oynayacağımız karşılaşmada bizim adımıza birkaç tane önem arz ediyor. Biliyorsunuz Süper Lig'e çıktıktan sonra Galatasaray tek puan alamadığımız takım istatistik olaraktan. Bundan dolayı bunu çok değerli ve çok önemli görüyoruz. Ve Samsunspor'un son sezonlarda yani gelişimini gördüğünüzde ki biz bu oynayacağımız karşılaşmada mutlaka e, puanlarla döneceğimize inanıyoruz. Yani geçtiğimiz sezonki karşılaşmayı tekrar e, hatırlayacak olursak orada bir haksız yapılan e, Satka'ya faul sonucu e, yemiş olduğumuz bir üçüncü gol vardı. E, onun haricinde gayet bir olumlu karşılaşma oynamıştık. E, burada tabii önemli olan kısım şu, e, biz e, çıkıp en iyi şekilde e, oyunumuzu oynayacağız. E, oyun olarak bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum açıkçası ama biliyorsunuz son günlerde hakem kısmı önemli rollerden bir tanesi olacaktır bu karşılaşmada. <clears throat> Biz bugüne kadar en ufak hakemlerle ilgili olumsuz bir şey söylemedik. Çünkü sadece sahaya konsantre olduk. Sadece ona odaklandık. Ama açıkçası beni şahsen <clears throat> tek endişelendiren konu maçın yönetimi olacak. Çünkü iki sezon üst üste yaşamış olduğumuz bir tecrübe var orada. E, oyun olarak hiçbir şekilde e, rakibe saygı duyaraktan, e, tabii ki her ta, e, rakibe saygı duyduğumuz gibi Galatasaray'a da saygı duyuyoruz. E, oyun olarak e, bizi yenebilirler. E, onda sıkıntı yok. Ama önemli olan diğer kısımlarda e, bize e, dezavantaj sağlanmasın yeter ki. En güzel şekilde çıkıp mücadelemizi oynayacağız. E, ve e, yap, bugüne kadar almış olduğumuz sonuçları da taçlandırmak istiyoruz. Önümüzde oynayacağımız, sizin de söylediğiniz gibi yani Türkiye Ligi'nde üç tane çok önemli karşılaşma var. İşte Galatasaray, Başakşehir ve Göztepe. Diğer tarafta Avrupa Kupalarında oynayacağımız iki tane karşılaşma var. Bizim adımıza çok çok önemli. Çünkü açıkçası ilk sekiz içerisinde grubu tamamlamak istiyoruz. Buna ilaveten de transfer dönemi açılmadan önce de bir Süper Kupa, kupa var. Yani bu süreç bize elimizdeki mevcut olan oyuncular, yani sakat olan oyuncuların kimlerin ne zaman dönü döneceği ki büyük bir ihtimal Ntcham'la Satka en kısa zamanda aramızda olacak. Koulibaly hafta sonuna yetişir mi yetişmez mi tam olarak bilmiyorum ama o da A Y K maçına yetiştirmeye çalışacağız. Yani bundan sonraki süreçte de biraz o oyuncularımızın göstereceği performans, yani oyuncular derken de isim olarak Ntcham falan değil çünkü onlar zaten şey değil. Yani takım olaraktan biz nelere ihtiyaç olabileceğini çok net bir şekilde görüyoruz. Yabancı anlamında oyuncu bulmakta çok sıkıntı çekmiyoruz. Çünkü yeterince oyuncu var, elimizde de var. Dışarıda alabileceğimiz oyuncular da var ama yerli oyuncu anlamında bayağı bir sıkıntılıyız. Sadece biz değil, tüm Türkiye, yani Süper Lig takımlarının yaşamış olduğu aynı sıkıntılar.
Bundan dolayı açıkçası orayı biraz e, sayısal olarak arttırmamız gerekiyor. Kalite olarak arttırmamız gerekiyor. E, gelecek adına da arttırmamız gerekiyor. Sadece bugünü düşünerekten değil ama gelecek sezonu, hatta gelecek sezonları düşünerekten e, sayı olarak ve kalite olarak arttırmamız gerekiyor. Bu da anlamda da yani çalışmalarımız devam ediyor. E, yabancı konusunda biliyorsunuz elinizdeki mevcut olan sayıya göre e, yabancı giderse ona göre alma şansınız var. Yerli oyuncuda kısmında böyle bir e, sınırlamamız yok ama biraz tek sınırlamamız yerli e, bizim yani hedeflerimize bizle beraber o hedefleri kovalayabilecek e, alabileceğimiz oyuncular. Yani çünkü bizim yani hedef olarak ilk beşte e, belirlemiş olduğumuz hedef içerisinde baktığımızda bizim talip olduğumuz takımlara e, diğer kulüpler de talip. E, Burada da işte oyuncunun seçeneği, maddi konular e, devreye girmiş oluyor. E, Bunu da en güzel şekilde kulübün projeleri, gelecekle ilgili hedeflerini anlataraktan oyuncuları ikna etmeye çalışacağız. Çünkü maddi olaraktan bizim bugün işte Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş veya Trabzon'da rekabet etme şansımız yok. Bu çok açık ve net bir şekilde ve bunu da kabul ediyoruz yani biliyoruz, haddimizi de biliyoruz şey olaraktan. Ama doğru bir planla aradaki farkı kapatmaya çalışacağız.